Merhaba arkadaşlar, Sezinkids Bebek Örgüleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kahve çekirdeği örneğini yapmaya çalışacağım. Ee, bunun için dört sıra ve otuz bir ilmekten oluşan e, bir örgü başladım. Şimdi bu örgünün üzerine kahve çekirdeği örneğimizin kurulumunu göstereceğim. Ben baştan ve sondan beşer ilmek e, kenarlarda kalacak şekilde ayırdım. Orta kısmında da örneğimizi kuracağım. Evet, şimdi örneğimizi kurmaya başlayalım. İlk ilmeği örmeden alıyorum. beş ilmeğimizi ördükten sonra bir ters örnek örüyoruz. Şurada kalan üç ilmeğimizi, e, örneğimiz üçerli ilmeklerden oluşacak. Bu ilmekleri örmeden üçüncü ilmeğimizi diğer iki ilmeğimizin üstünden aşırıyoruz. Sonra şu iki ilmeği birini ördüm, üzerinden doladım, diğerini de ördüm. Tekrar iki ilmek yaptığımız ilmekler üç ilmek oldu. Şimdi aralarda birer ters olacak. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. üç ilmeğimizin üstünden üçüncüyü aşırdık. Bir ördüm, bir doladım, bir düz ördüm. Ters ilmek örüyorum. İpimi arkaya attım. Şu üç ilmeğin üzerinden üçüncüyü ikisinin üzerinden aşırdım. Bir ördüm, bir doladım, bir ördüm. Tekrar arada ters ilmeğimi ördüm. Şu üç ilmeğimin üzerinden üçüncüyü diğer ikisinin üzerinden aşırıyorum. Bir ördüm, bir doladım, bir ördüm. Tekrar arada bir ters ilmeğim var. İpimi arkaya attım. Şu üç ilmeğimi örmüyorum. Önce şu üçüncü ilmeğimi diğer ikisinin üzerinden aşırıyorum. Bir ördüm, bir doladım, bir ördüm. Ters ilmeğimi yapıyorum ve sondaki beş ilmeğimi düz bir şekilde örüyorum.
Örgümüzü kurduk. Şimdi arka sırada e, tersleri ters, düzleri düz öreceğiz. Şu baştaki beş ilmeğimi örüyorum. Ters ilmeğim ördüğüm ve şurada doladığım, yani artırdığım ilmeğimi de ters olarak ördüm. Şöyle düz bir ilmeğimi ördüm. üç ilmeğimi örüyorum. Ters, düzler düz, tersler ters, artırdığım ilmeği de ters olarak örüyorum. Böylece örneğimiz oluşmaya başladı bile. Şimdi ön yüze geçtiğimizde ortaya çıkmış olacak. Bakın oluşmaya başladı. Şimdi bu sırayı da yine tersleri ters, düzleri düz olarak öreceğiz. Ve yani iki sırada bir örneği kurmuş olacağız. Ben şu iki sırayı örüp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sıra gidip geldim. Şimdi tekrar e, aynı yerlerden örneğimizin üzerine ikinci kurulumu yapacağız. Baştaki beş ilmeğimi örüyorum. Bir ters ördüm. Tekrar şurada şu üç ilmeğimin üzerinden en sondakini aşırdım. Bir ördüm, bir arttırdım, bir ördüm. Aradaki ters ilmeğimi örüyorum. Tekrar bu üç ilmeğin üzerinden sondaki üçüncüyü iki ilmeğin üzerinden aşırıyorum. Şu şekilde bir ilmeğimi örüyorum, bir doluyorum, tekrar bir ilmeğimi örüyorum. Böylece şurada kestiğimiz ilmek şuradan artmış oluyor. Tekrar ters ilmeğim, Şöyle aşırdım, ördüm, doladım, ördüm. Aradaki ters bir ilmeğimi örüyorum. Tekrar şu üç ilmekten üçüncüyü bir ve ikinin üzerinden aşırdım. Bir ördüm, bir doladım, bir ördüm. Ters ilmeğim. Üçüncüyü aşırdım. Bir ördüm, bir doladım, bir ördüm. Ters ilmeğimi örüyorum ve kenarlardaki haroşayı yapıp sıramı bitiriyorum. Örneğimiz oluşmaya başladı bile arkadaşlar. Şimdi arka sırada, arka sıranın da görüntüsü şöyle. Öndeki tersler arkada böyle bir çubuk şeklinde düz olarak. Şimdi şu yanda bıraktığım ilmekleri örüyorum. Tersleri ters, düzleri düz olarak örüyoruz. Önde arttırdığımız şu doladığımız ilmeği de ters olarak örüyorum. Bu sıramızı da sıra sonuna kadar bu şekilde tersler ters, düzler düz olarak örülecek. Hiçbir işlem yapılmıyor arkada. Ee, aslında çok pardon ee, kolay bir örnek. Çok zevkli bir örnek. Ee, çok çabuk da büyüyor zevkle yapıldığı için. Bebek örgülerinde de çokça kullanılan bir örnektir. Bakın, örneğimiz gayet güzel oluşmaya başladı. Şimdi ben bir sıra e, düz yüzden, bir sırada ters yüzden gidip döneceğim arkadaşlar. Üçüncü olarak tekrar gidip geldikten sonra örneğimizi kuracağız. Evet arkadaşlar, ben bir defa daha gidip döndüm. Örneğimiz ortaya çıktı. Çok güzel. Kahve çekirdeği örneğimiz. Şimdi sizinle son bir kez daha yapalım örneğimizi. Tamamen Öğrenmiş olalım. Baştaki beş ilmeğimi örüyorum. Bir ters ilmek. Şuradaki üç ilmeğim gördüğünüz gibi şu ikisini örmüyorum. Üçüncüyü alıp diğer ikisinin üstünden aşırıyorum ve düz olarak bir ilmek örüp diğerini doluyorum. Bir daha örüyorum. Yani yine üç ilmeğe eşitliyoruz burayı. Aradaki ters ilmeğimi örüyorum. Tekrar şu ilmeklerin üzerinden sondaki üçüncüyü diğerlerinin üstünden aşırıp bir ilmek ördüm, doladım, bir tane daha ördüm. Ters ilmeğim, üçüncü ilmeğimi diğer ikisinin üstünden aşırdım ve dolayarak üçe tamamladım. Ters ilmeğim şu şekilde doladım, ördüm. Ters ilmeğim şuradan geçirdim. Birini ördüm, bir doladım, diğer ilmeğimi de ördüm. Ters ilmeğimi örüp kenarda bıraktığım ilmeklerimi de beş ilmeğimi ördüm. Üçüncü örneğimizi de kurmuş olduk. Arkadaşlar arka tarafta şöyle gördüğünüz gibi düzü düz, tersi ters olarak örüyoruz. Arkayı da göstereyim size. Doladığımız ilmeği artırdığımız yani ters olarak örüyorum. Aradaki ilmeğimi ters yüzden düz olarak örüyorum. Bu sefer de üç ters bir düz olarak arka sıramı tamamlıyorum. Arka sırada yapılacak hiçbir şey yok. Sadece tersi ters, düzü düz olarak tamamlayıp sıra sonuna kadar örüyoruz.
Evet arkadaşlar, örneğimiz bu şekilde ortaya çıktı. Çok güzel bir örnek. Bebek örgülerine çok yakışıyor. Ee, şimdi ben şunu tamamlayıp geleyim size şöyle bitmiş haliyle bir göstereyim. Ee, çok basit bir örnek. İsterseniz bu kadar sık olmasını istemiyorsanız aralardaki şu bir tane ters yerine iki ters, üç ters koyabilirsiniz. Ee, öyle de güzel olur. Ya da böyle bir ters koyarak daha sık sık bir kahve çekirdeği yapabilirsiniz. Şimdi ben biraz örüp gelip size son halini göstereyim. Evet arkadaşlar, benim örneğim bitti. Şöyle kapattım. Ee, çok güzel oldu. Bebek örgülerinde çok güzel duracaktır. Umarım size faydalı bir video çekebilmişimdir. Öğrenmek istediğiniz, sormak istediğiniz örgüyle ilgili her şeyi yorumlara yazarsanız size en kısa sürede dönmeye çalışacağım. Bugünlük kahve çekirdeği örneğimizi yaptık. Başka örgülerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.